Aslında bizim için önemli olan şuydu, seçim sonuçları belki de şimdiye kadar birikmiş pek çok sorunun gerek partimiz açısından gerekse de devrimci demokrasi güçleri açısından bazı şeylerin ortaya çıkmasına yol açtı. Bu anlamda olumsuz gibi görünen, yani seçim sonuçlarına baktığımızda bizlerin gerek aldığımız oy oranı gerek tek adam rejimini gönderememiş olmamızdan kaynaklı olumsuz gibi görünen bir tabloda biz bu durumu, bir çeşit kriz durumunu telafi etme ve kendimizi yeniden yapılandırma, şimdiye kadar birikmiş sorunlarımızı açığa çıkarma anlamında değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani seçim sonuçları son bir yılın, iki yılın meselesi değil aslında. Yakın tarihimize baktığımızda en yakın 2015 diyor, kimileri 2013 ama bence en az 10 yıllık bir süreçte ki siyasal değişikliklerin, alt üstlüklerin, partimizde kendini ifade eden toplumsal muhalefet güçlerinin, devrimci demokrasi güçlerinin siyaset yapma tarzının, bu tarzdaki eksikliklerin tartışıldığı, tartışılması gereken bir şeyi bize çok daha fazla netleştirdi. Bu aslında belki bazılarımız açısından netti gerçekten. Biz bunları tartıştırıyorduk. Ancak bunların daha geniş kesimler açısından da görünür olması, tartışılır olması, özellikle bizlere oy veren ezilen kesimler, halklar açısından da net bir şekilde tartışılır hale gelmesi önemli. Yani örgütlenmenin, artık toplumsal örgütlenmenin bir zorunluluk olduğu, belki bir ihtiyaçtan öte faşizmin geriletilebilmesi için ve faşizme kaybettirilebilmesi için bir zorunluluk olduğunu daha fazla tartışıyor olmak, hani derler ya her şerde bir hayır vardır, hayırlara vesile olmasını istiyoruz biz bu seçim sonuçlarında açığa çıkan sorunlarımızın. Evet, insanlar eleştiriyor ama değişim dönüşüm için bizi umut gördüğü için eleştiriyor. Şimdi halk toplantılarımız büyük oranda bitti. Şu anda belli başlıklar altında atölyeler ve çalıştaylar yapıyoruz. Örgütlenme, kadın, emek gibi, inançlar gibi. Bu atölyeler ve çalıştaylar sonucunda özellikle şimdiye kadar iddiasında bulunduğumuz siyaset yapma tarzının bu bahsettiğim boyutlarda ne kadarını yaptık, ne kadarını yapamadık, ne kadar yol alabildik, bundan sonra ne yapabiliriz? Bunları tartışıyoruz, çalıştaylar yapacağız ve kongre sürecine gidiyoruz sonuçta. Ve kongre sürecini tabii şöyle de görmemek lazım. İşte kongre süreçleri, efendim yönetim yenilenir, her şey baştan çok farklı olur. Böyle bakmamak lazım. Yönetimdeki arkadaşlarımız tabii ki bizi temsil edecekler en iyi şekilde. Ancak biz az önce bahsettiğim örgütlenme meselesini gerek parti açısından gerekse toplumsal güçler açısından topyekün önüne bu örgütlenmeyi koymayan bir siyasal anlayış başarılı olamaz. Bunu zaten biliyorduk ama bir kez daha belki de biraz sert bir şekilde görmüş olduk bu seçim sonuçlarıyla birlikte. Örgütlenmenin önünü açacak her türlü kanalın partimiz mutlaka önünü açan, bunu kolaylaştıran, Bunun için elinden geleni yapan, olanaklarını sunan bir konumda ve pozisyonda olmalı. Bizlerin sırtında yumurta küfesi var. Belki bazılarının sırtında yok. Bizlerin sırtındaki o sorumluluk özellikle ezilen halklarımız, emekçiler açısından, kadınlar açısından daha yaşanabilir bir ülkeyi nasıl kuracağız sorumluluğudur. Bu sorumlulukla biz tartışırız. Birbirimizi eleştirirsek de, eleştirilerimiz olsa da, öz eleştirilerimiz olsa da bu sorumluluğun yerine getirilip getirilemediği boyutunda olur. Bu kongrenin önemi sadece bizim partimizin kendini işte yenilemesi, işte isim değişikliği yapması ya da bir seçim başarısızlığı üzerinden tekrar ne yapsak da seçimde daha başarılı oluruz kongresi değil. Tabii ki bunlar da önemli ama asıl önemli olan şey az önce de söylediğim gibi devrimci demokrasi seçeneğinin faşizm karşısında, o faşizmin kendini inşa etme sürecinde devrimci demokrasi seçeneği demeyi ben tercih ediyorum. Üçüncü yol diyen var, üçüncü cephe diyen var. Bu seçeneğin güçlenmesi için partimiz kendini nasıl yenilemeli? Bu yenilenme sadece kişilerin, yönetimin değişmesi ya da ismin değişmesiyle olamayacak. Çünkü bu zamana kadar biriktirdiklerimiz var sorunlar anlamında, yapamadıklarımız anlamında. Az önce de söylediğim gibi bunların başında örgütlenme geliyor. Düşünsel anlamda önüne koyacağı önemli taktikler anlamında en önemlisi faşizmin geriletilmesi, faşizmin kurumsallaşmasının karşısında durulması geliyor. Bunun da önemli noktalarından biri evet, Kürt Halk Önderi Öcalan üzerindeki tecritin kendisi zaten tüm topluma uygulanan tecritin en somutlaşmış halidir. Bütün siyasi tutsaklarımıza dönük uygulanan baskıların, zorun, tecritin bir somut göstergesidir ama aynı zamanda Kürt sorunun demokratik çözümünün önünün tıkanması için yapılan bir uygulamadır. Bunun tabii ki dile getirilmesi ve eğer bu ülkeye demokrasi gelecekse Kürt sorunu çözülmeden demokrasi gelemeyeceğini biz parti olarak bildiğimiz için tabii ki tecrite yönelik de ciddi çalışmalar olacak. Bütün toplumun örgütlenmesi, bütün toplumun üzerindeki tecrit zincirlerinin kırılması için de en başta örgütlenme kanallarının her türlü açılması için elimizden geleni yapmamız gerekiyor.